Biz buraya uhuyla mı yapıştık?
Bütün para gitti.
Biz de gidelim. <laughs> Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Kim bu Ayşe?
Ne Ayşe'si be?
Ayrıl da gel dediğin Ayşe!
Ah! Yapma!
Puh, Allah cezanı versin emi!
Of!
Bir de evli ha! Kadını ayırıp sen mi alacaksın? Allah cezanı versin!
Oh! Kim evli be?
Kim olacak? Allah'ın cezası Ayşe diye sayıkladığın karı. Ayrıl da gel dediğin karı.
Ha, o Ayşe mi? Ya o kadın değil. Beygir.
Ayol sen beni deli mi etmek istiyorsun herif?
Vallahi at Ayşe o. Dün yarışlara gittim. Ayşe diye bir at koşuyordu. Herkes öyle bağırıyordu. Ayrıl gel, ayrıl gel.
Allah senin cezanı versin emi. Ayranı yok içmeye, tahtaravanla gider yarışa. Puh seni! Utanmıyorsun değil mi? Çocuklarının nafakasını at yarışlarında yemeye.
Vallahi parayla...
Sus, sus! Bayılacağım! Sus vallahi bayılacağım! Daha ne olsun? Bir kumarın eksikti. Defol! Ay!
Karıcığım bak.
Bırak, bırak!
Karıcığım bak.
Senin karına da, Ayşe'ne de!
Yanılıyorsun.
Hayır, yanılmıyorum. Ay, bayılacağım. Ay, ay vallahi bayılıyorum. Hadi git! Konuşma! Git gözüm görmesin! Defol! Defol git! Git! Defol!
Tövbe estağfurullah.
Hani bu son? Hani bir daha oynamayacaktın? Boyun bosun devrilsin! Defol! Ah, çocuğumun hastane parasıydı o. Altı aydır biriktirdiğimiz paraydı o.
Ne oluyor Halil ya?
Ne olacak? Ocağımızı söndürdü. Geber inşallah. At yarışlarında sürün.
Ağlama bacım.
Nasıl ağlamam? Evladımızın hastane parasını yemiş. Altı aydan beri yemeden, içmeden biriktirdiğimiz parayı.
Çocuk için para lazım biliyor musun Niyazi? En azından beş yüz bin lira. Karı kendini aldatıyor. Biriktirerek toplanır sanıyor. On yıl yemesek içmesek gene de toplayamayız bu kadar parayı. On yıl.
Ya piyangodan çıkacak, ya totodan ya da yarışlardan. Tek umut bunlar. Yoksa oynar mıyım? İşimiz şans oyunlarına kalmış.
<laughs> Ne diyorsun be Halil? Bizim şansımız olsa anamız kız doğururdu. <laughs> Hem de şöyle etli butlu güzel bir sarışın. Sen de çok çirkin bir karı olurdun. Evde kalırdın lan. <laughs>
Buldun mu Niyazi abi?
Bakıyoruz. Gülizar beş numara, tamam.
He.
Selma altı numara, o da tamam.
Buldun mu?
Buldum.
Buldun ha? Eh, bir yüz bin verin. Bir sürpriz var. Gözün aydın. Havadan yüz bin lira.
Oynamadım ki.
Anlamadım.
Oynamadım ki. Yani oynadım da yatırmadım.
Kaç paralık oynamıştın?
elli liralık.
Yani elli liralık altını yatırmadın mı?
Yatırmadım.
Niye? elli lira be!
Bu bir şey mi? Geçen haftaki altılıyı da buldum. Hem de gene elli lirayla. Ama onu da yatırmadım.
Kaç para verdi biliyor musun?
Tabii, dört milyon.
Peki dövünmedin mi? Kafanı taşlara vurmadın mı?
Yo, niye vurayım? Nasıl olsa gene bulurum. Hemşerim bugün ne aldın?
Kemik.
Kemik yiyor bizim ihtiyar. Dört nala gidiyor martılar. Hani nerede tutturanlar, beşte kalıp fıttıranlar, sürprizle aklını kaçıranlar.
Bu ne be?
Beyik, martılar üzerine istemiştiniz ya.
Martılar ha? Sen hiç hayatında dört nala giden martı gördün mü?
Haklısın. Dört nal olur mu hiç? <laughs> Kuş bu. Bir dakika düzelteyim. İki nal gidiyor martılar.
Tutturamadın.
Evet, tutturamadım. Ben tutturdum.
Altılıyı mı tutturdun?
Altılıyı tutturdun mu?
Tutturdum.
Kaç liralık oynadın?
Elli.
Hem de elli lirayla.
Yoksa atları rüyanda mı görüyorsun be?
En az altı yüz bin okur.
Köşeyi döndün Niyazi, hadi.
Niye?
Niye mi? En az altı yüz bin alacaksın.
Almayacağım, çünkü yatırmadım.
Yatırmadın mı?
Yatırmadım.
Aa.
Ha? Vay salak vay. Şş, kaçı oynuyoruz kaçı?
Altıyı oyna, altıyı.
Ha, oldu.
Ah be Niyazi be kardeşim, ah be kardeşim, yatırılmaz mı be?
Ne yap?
Niyazi, sen hakikaten tutturdun mu?
Hı. Neyi?
Altılı ganyanı.
Tabii tutturdum.
Ve yatırmadın.
Evet.
Pes doğrusu. Bunu başka yerde söyleme, vallahi döverler seni.
Ben böyle oynarım işte, tamam mı?
Niyazi!
<laughs> Arkadaşlar, sabahleyin yüzümü yıkamamıştım da... <laughs> Bizim hatun gelip beni yıkadı. Sağ olsun, beni çok düşünür. Temiz olmamı ister.
Tükürükle yüz yıkanır mı be?
Tabii yıkanır.
Nasıl yıkanır?
İşte böyle. Puh! Bak yüzün tertemiz oldu. <laughs>
Evet, ücretler.